Nimeti kısacak. Onun kaldırabileceği kadar verecek. Yani ona fayda verdiği kadarıyla verecek onu. Eğer nimet ona zarar verecekse ne yapar? Onu vermez, kısar onu. Sonra kul feryat eder, Allah niye bana vermedi? Senin için, sana rahmet ettiği için. Sana verse senin ne olacağını biliyor, nasıl olacağını biliyor. O seni senden daha iyi biliyor. Rabbine güvenmen gerekir. Sana olan muamelesinden dolayı ona güvenmen gerekir. Nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun o hayırdır. Rahmetiyle, sana olan evet, sevgisiyle, muhabbetiyle muamele ediyor. Seni Allah'ı böyle tanıman gerekmez mi? Tanıdınsa nasıl itiraz ediyorsun? Neden itiraz ediyorsun? Yoksa sen ondan daha mı iyi biliyorsun? Yani sen Allah'ın seni sevmesinden daha çok mu kendini seviyorsun? Öyle mi zannediyorsun? Öyle zannettinse hiçbir şey anlamamışsın. Sen kendini Allah'tan daha büyük görmüşsün. Bu çok çirkin bir hal, çok çirkin bir tavırdı.